Siz mafyasınız galiba. Hiç adam öldürdünüz mü daha önce?
Bunu tahmin edecek kadar akıllı birine benziyorsun.
Açık sözlüğünüz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki en çok kimleri öldürdünüz?
İhanet edenleri.
Harika. İhanetin cezası kalmaması harika.
Asla.
Bu şarkılar sizi üzmüyor mu?
Üzülmek için dinliyorum zaten.
Birini bu kadar sevmek acı verici olmalı.
Unutuyorsa hiç sevmiyordur.
Belki de unutmak zorundadır.
Belki de çabalıyor ama yapamıyordur.
Unutamam seni.